Kağıt adamın maceraları. Winston, bir sorunumuz var.
Kalkış izniniz verildi. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört... Aa, geri sayımı durdurun. Kalkış ertelendi astronotlar. Kalkış ertelendi. Astronot Winston gemide değil.
Nerede bu? Nerede?
Aa, madem şu anda bekliyoruz, siz de biraz takılın bakalım, olmaz mı?
Nerede bu?
Aa, Winston, bir sorunumuz var. Bütün astronotlar gemide olmazsa uzay gemisini fırlatamayız. Ve sen gemide yoksun.
Ama uzay kaskımı kaybettim. Uzay kaskım olmadan uzaya gidemem. Onu bulmalıyım. Onu bulmak zorundayım.
Aa, Winston, çok hızlı hareket ediyorsun. Yoksa biraz paniğe mi kapıldın? Söyle bakalım.
Panik mi? O da nedir?
Aa, korkmaya başladın demektir.
Tamam o zaman. Panik olmaya başladım. Uzay kaskımı bulmam gerekiyor.
Aha, sanki kalbin güm güm atıyor ve yavaşlayamıyorsun değil mi?
Doğru.
Biliyor musun, ben panik olduğumda ve çok hızlı hareket etmeye başladığımda ay yürüyüşü yaparak yavaşlarım.
Ha? Ay yürüyüşü de nedir?
Şey, ağır çekimde yürürsün. Sanki ayın yüzeyindeymişsin gibi. Şuna bak. İşte. Bu ay yürüyüşü. Hadi. Nasılmış?
Güzel.
Evet. Daha iyi misin?
Evet ama hala uzay kaskımı bulamıyorum.
Ha, Winston, sana kağıt adamın arkadaşımız Arnie'ye yardım ettiği hikayeyi anlatmış mıydım? O da çok değerli bir şeyini kaybetmişti.
O da astronot muydu?
Aslında evet, öyleydi.
Harika. Peki ne kaybetmişti?
Göreceksin. Kağıt adamı çağırmaya hazır mısın?
Evet.
Kağıt adam!
Kağıt adam.
İnmek çıkmaktan kolay. Merhaba Winston. Merhaba Anthony.
Merhaba kağıt adam.
Anthony, bir şey unutmadın mı?
Kemerini.
Oh, tamam. Kusura bakma kağıt adam.
Ha, böyle daha iyi. Teşekkür ederim Anthony. Ben kağıt adam, yanına geldim. Güldün, düştün, korktun, kızdın, hepsini anlarım. Ben kağıt adam, hep yardım ederim. Bazı işler zor gelir. Bakarsın ben buradayım, sen yaparsın.
Yaparsın.
Ben kağıt adam.
Kağıt adam.
Ben kağıt adam.
Kağıt adam.
Kağıt adam.
Kağıt adam.
Korkma sen, yanında hep ben kağıt adam.
Kağıt Adam!
Merhaba astronot Arnie.
Merhaba kağıt adam. Tam zamanında geldin. Uzaylı arkadaşım Uzo'yu evine götürecektim.
Merhaba Uzo. Yani bir uzaylıyı uzaya geri mi yolluyorsun? Ne kadar zor bir iş.
Evet öyle. Neyse ki roketim var da onunla gideceğiz. Çıksak iyi olur. Geç kaldık. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Uh, ne kadar yüksek.
O bir roket. Roketler böyle olur. Üç, iki.
Aa, <clears throat> burada bir roket olmayacak mıydı?
Nerede bu? Nerede? En sevdiğim roketim olmadan Uzo'yu nasıl evine bırakacağım?
Hmm, bu çok büyük bir sorun. Onu buraya indirdiğine emin misin?
Tabii ki eminim. Roketimi tam olarak buraya park etmiştim. Aslında acaba başka yer miydi? Aa, ne yapacağım? Hatırlayamıyorum kağıt adam.
Roketin neye benziyordu?
Hayatında göreceğin en güzel roketti. Her yeri parıl parıl parlıyordu. Onu bulmamız gerekiyor. Hadi gel. Nerede bu? Nerede? Korkmaya başladım. Ha? Ha?
Çok hızlı hareket ediyorsun Arnie. Sanırım biraz endişelenmeye başladın. Ay yürüyüşü yaparsan işe yarayabilir.
Anladım. Yavaşça süzülüyorum. Tıpkı aydaki gibi.
İyi misin?
Evet. Ama roketimi bulmam gerekiyor. Uzo'yu evine bırakmam lazım.
Şey, belki Uzo'yu uzaya götürmenin başka bir yolu vardır.
Ne demek bu?
Eğer bir şeyi aklına gelen ilk yoldan çözemiyorsan başka yol bulursun. Bu da aynı şekilde işe yarar.
Diyorsun.
Diyorum, panik yok. İlk çözümün bu değil. Belki başta farklıydı ama şimdi...
Hiç panik yapmayacağız.
Araban yok, hızın yavaş.
Trene bin.
Ne fark eder? Bir atın da yok, değil mi?
Yok.
Başka hayvan?
Denerim.
Bir oyuncak.
Panik yok.
Kaybedince başka oyna, mutlu olursun.
Panik yok. Panik yok. Panik yok.
Bazen işler senin istediğin gibi gitmez ama unutma. Başka bir çözüm de olabilir.
Başka bir çözüm.
Panik yok.
Uzo'yu uzaya götürmenin başka bir yolunu bulmaya hazır mısın?
Evet, işe yarayacak bir şey bulmaya hazırım. Uzo, seni uzaya çıkarmanın zamanı geldi. Ama a, kağıt adam iyi de nasıl yapacağız?
Hmm, aa, şey, uzay aa, şu tarafta değil mi?
Evet.
Yani bize yukarı gidecek bir şey lazım, lazım, lazım. Hadi Ani, Uzo'yu tekrar uzaya yollayacak bir şeyler bulalım.
Yani sence bir trambolin Uzo'yu evine geri yollayabilir mi kağıt adam?
Bilmiyorum ama eğer yollarsa tıpkı bir roket gibi işe yarar demektir.
Hazır mısın Uzo? Tamam, işte başlıyoruz. Zıpla Uzo. İşe yarıyor. Güle güle Uzo.
Uzayda iyi eğlenceler. Hop.
Oh.
Olamaz, İşe yaramadı.
İyi misin Uzo?
Ah, evet, iyi.
Trambolin benim roketim kadar işe yaramadı işte.
Evet ama pes etmiyoruz. Hadi başka bir çözüm bulalım. Yukarı, yukarı, yukarı uçsun bir roket gibi. Hadi Ani.
Umarım bu roket Uzo'yu uzaya geri yollayabilir.
Eminim yollar. Balonlar da tıpkı roketler gibi yükselir.
Hazır mısın Uzo? Tamam, hadi bakalım.
Hop. Ah.
Güle güle Uzo. İyi yolculuklar sana.
Mektup yazmayı unutma. Oo.
Aa!
Hmm, bu da işe yaramadı.
Uzo, sen iyi misin?
<laughs> Evet, iyi. İyi de Uzo'yu evine nasıl geri yollayacağız?
Trambolin ve balon. İkisi de roket gibi işe yaramadı. Peki şimdi ne yapacağız?
Benim bir fikrim var. Eğer Arnie'ye bir roket lazımsa neden yeni bir tane yapmıyorlar? Anthony, sen de Arnie'ye yeni roketi için parıl parıl ışıklar ve çıkartmalar çizersin.
Hmm, bu harika bir fikir.
Hey Arnie, neden yeni bir roket yapmıyoruz? Üstünde çıkartmalar ve parlak ışıklar olsun.
Ama peki benim en sevdiğim rokete ne olacak?
Belki onun tıpatıp aynısını yapamayız ama çok benzer bir tane yapabiliriz, değil mi?
Panik yok.
Panik yok. Evet, hadi gidip yeni roketini yapalım.
<laughs> Yeni roketimiz gerçekten harika oldu.
Evet öyle. Eski roketime hiç benzemiyor ama. Sanırım bunu daha çok sevdim. Hadi gel kağıt adam. Kalkış!
Kalkış!
Güle güle Uzo.
Güle güle. Aferin sana Ani.
Sağ ol kağıt adam. Hey, yeni roketim ne kadar hızlı gidiyor görmek ister misin?
Oo evet, tabii ki isterim.
Tamam, sıkı tutun o zaman. İşte gidiyoruz.
Ohoho!
Hikayemiz bitti. Kağıt adam astronot Arnie'nin en sevdiği roketi olmadan Uzo'yu evine göndermesine yardım etti.
Bu güzel bir hikayeymiş. Ama bir şey diyeceğim Anthony.
De.
En sevdiğim uzay kaskım olmasa da olur. Başka bir tane yaparım. Panik yok. Tamam mı?
Tamam. Hadi yapalım. Pş. Kalkışa yine hazırız. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, fırla!